Ve şimdi karşımızda Kudret Ayyıldır olacak, G C M Yatırım Araştırma Müdürü. Dönüyoruz Kudret'e. Hoş geldin Kudret ve istersen bu kapanma gündemiyle başlayalım. Tabii bu pek çok konuyu etkilemişti. Başta verileri alamamak gibi. Diğer taraftan işte hava trafiği etkilendi. Şimdi bu haftaki TÜFE verisinin de alınamaması bekleniyor. Çünkü yüzde görüşmeler yapılamadığı için ve de bu sürecinde Amerikan ekonomisinde büyümede ve negatife dönün, dördüncü çeyrek tarafında negatife dönülme ihtimalini güçlendirmesi bekleniyor. Sence bu durumun ekonomik tarafta sonuçları neler olacak?
Hoş buldum Melis, iyi yayınlar diliyorum. Şimdi tabii hükümetin bu kadar çok uzun süre kapanması gerçekten çok e, riskli bir durumdu. Nitekim e, burada Senato tarafından geçmesi birazcık daha nefes aldırdı. Ama tabii e, bunun bundan sonraki süreçteki etkilerine de bakmak gerekiyor. Veriler açıklanacak mı, açıklanmayacak mı, açıklanacaksa ne zaman açıklanacak, gelecek sonuçlara piyasa nasıl reaksiyon verecek ve gerçekten arzu görüldüğü kadar bir istihdamda ciddi bozulmalar olacak mı, olmayacak mı? Bunların hepsini dikkatli bir şekilde inceliyor olacağız. Tabii işin finansal dışında işte bir buçuk milyona yakın kamu çalışanının maaş alamadığı bir dönemden e, geçtik. İlaveten e, sosyal yardımların da yapılamadığı, hava tarafında ulaştırma bölümünde de aksaklıkların olduğu, risklerin olduğu bir ortamdaydık. Bu açıdan da tabii ki kapanmanın e, tam sonlanması önemli bir gelişme. İşin ekonomik tarafında tabii merkez bankaları, e, Merkez Bankası başkanlarının, e, bölgesel F E D başkanlarının, üyelerinin, yönetim kurulu üyelerinin buradaki ayrışmaları da çok fazla dikkat çekiyor. Özellikle hani enflasyonda evet bir katılık var ama daha fazla yukarı yönlü çıkacağına yönelik bir endişe henüz olmadığından kaynaklı ister istemez istihdam tarafı çok daha fazla ağırlık e, kazanmakta. O yüzden de bu bozulmaları e, ne kadar olduğunu görmemiz gerekiyor. Eğer burada gerçekten ciddi bir bozulma söz konusu olacaksa o zaman Fed'in burada faiz indirimleriyle sürece destek vermesi beklenmekte. E, bu açıdan da en azından Aralık'taki Fed toplantısına kadarki süreçte biz ne kadar veri seti alabileceğiz ya da alabilecek miyiz? Bu gerçekten soru işareti. Bunlarla alakalı işte Çalışma İstatistikleri Bürosu'ndan gelecek yeni bilgilendirmeler e, bu anlamda önemli olacaktır. Tabii ki bir yandan enflasyon, bir yandan istihdam dinamiklerine bakıyoruz ama büyüme önceliklendirmeleri de ne aşamada, bunları da incelemek gerekiyor. En azından özel sektör P M I rakamlarında hizmet sektörü önderliğinde bir sorun gözükmüyor. Ama tabii ki e, bu kapanma süreci ve yılın son çeyreğine ilişkin yansıyabilecek olası olumsuzlukları da ayrıca bir panelden, pencereden bakmakta fayda var. Ama genel anlamda şu anki konjonktürde birazcık daha işte bu kapanmanın sonlanması ardından gelecek bu veri setlerinin e, zamanlaması önemli olacaktır ve buna göre de daha sağlıklı e, yorumlar yapabileceğiz.
Evet, peki. Şimdi bakıyorum burada e, veril, e, Amerika Birleşik Devletleri'nde tabii malum Fed ne yapacak? O konuyu hep konuşuyoruz. Fed Watch'ta e, şu anda yirmi beş baz puan e, düşürme olasılığı Fed'in yüzde altmış dört olarak e, tahmin edilmiş. Dediğin gibi senin de Fed başkanlarının ayrışmasının artık e, hani her gün arttığı bir e, noktadayız bir taraftan da. E, şimdi nedir beklentiler orada? E, ne dersin mesela bu ayrışmaya ilişkin de bunun nasıl sonuçları olabilir Fed tarafında? Çünkü dünkü açıklamalarda da yine ayrışmaların öne çıktığını gördük. Sen de aslında biraz önce kısaca değinmiştin.
Yani Fed cephesinde bu kadar ayrışma varken bizim e, bu süreci sağlıklı yorumlayabilmemiz de çok zor. Çünkü onların ulaşabildiği veri dağarcığına biz ulaşamıyoruz. Biz hep kapanma öncesindeki sürece göre yorum yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii eğer biz gerçekten kapanma öncesindeki veri setine bakacak bir şekilde yorum yapacaksak o zaman Fed'in Aralık toplantısını pas geçmesi gerekiyor. Çünkü baktığımız zaman istihdam rakamlarında son dönemdeki belli ivme kaybına rağmen bir standarttaydı. Enflasyonda belli bir yukarı yönlü reaksiyonlar gördük. E bunun yanı sıra büyüme dinamiklerini incelediğimizde en azından P M I rakamları bizi o bölümde hani çok da fazla o bölümde e, aciliyete gerek yok durumu oluşturuyor. Nitekim zaten yüzde doksanlardaydı C M I Fed Watch'taki e, faiz indirme düşüncesi. Şimdi altmışlara kadar geriledi. Yani eşik bölgesine oldukça yakın. Yani ayrışma sadece Fed'de değil, içeride piyasa oyuncuları tarafında da bu çok net bir şekilde görülmekte. Bu açıdan da veri odaklı bundan sonraki süreç, yani Fed'in Aralık toplantısına kadar alabileceğimiz bütün verilerle biz burada, e, faiz indiriminin devamlılığı sağlanacak mı şeklinde olacak. Ama teorik açıdan baktığımız zaman yani bu toplantıda bu indirimin yapılması ne kadar dengeyi bozar ya da bozmaz, bunun tartışılması gerekiyor. Şimdi ben istatistiki olarak baktığım zaman yani o, e, Amerika'nın yüzde dokuzlara ulaştığı enflasyonla birlikte sergilediği tutuma baktığımız zaman tarihsel olarak da yüzde iki ile yüzde üç arasında bir yatay norma bağlayan bir senaryo oluşturuyor. Nitekim şu anda da baktığımız zaman da aslında, e, enflasyon yüzde üç civarlarında. E, P M I rakamlarına baktığımızda hizmet özellikle ellinin üzerinde büyüme dinamikleri için senaryoyu konuşturabiliyor. Senaryomuzu olumlu olarak, e, tutabiliyor. E, Dallas Fed'in araştırmasında sabit kalması için işsizliğin otuz binlik istihdam yeterli vurgusu yapılmakta. E, dolayısıyla baktığımız zaman işler Fed'in çok agresif bir tempoda faiz indirmesi yönüne, e, ilişkin değil. E, bu açıdan da hani sabit geç, e, bırakarak süreci devam ettirme ihtimali gitgide artıyor. Ama olur da istihdamda buna ilişkin gelişmelerde çok daha olumsuz sonuçlar olabileceğine ilişkin biz e, burada detaylamaları görebilirsek tabii ki orada Fed'in yirmi beş baz puanlık bir indirim yapabilme ihtimali ciddi anlamda artacaktır. Ama şu an baktığımız zaman şu bugünkü e, senaryo kapsamında gitgide bu oran azalıyor. Yani pas geçme senaryosu e, ağırlık kazanabiliyor. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var. İlaveten bu İstatistik Bürosu'nun e, bu istihdamla alakalı e, veri setini ne denli güvenilir sağlayabileceği de e, çok önemli bir soru işareti oluşturabiliyor. Yani bu açıdan da özellikle Fed'in bu toplantıda pas geçebilme ihtimaline çok fazla şaşırmamak lazım diye söyleyebilirim.
Evet, e, peki şimdi o zaman e, dönelim içeriye. E, içeride de malum BIST yüz endeksinde e, Cuma günü ve dün e, pek olumlu bir hava yoktu. Bugün de sınırlı bir yükseliş var e, ki dün e, piyasalarda olumlu bir pozitif bir havanın, genelinde daha pozitif bir havanın olduğu bir gündeydik. Şimdi neden e, biz e, negatif ayrıştık sence? Önce onu bir, bize bir anlatır mısın?
Şimdi tabii Borsa İstanbul tarafında öncelikle burada iyi reaksiyon verebilmenin hikayesini konuşmamız gerekiyor. Yani gerçekten elle tutulur, gözle görülebilecek şekilde bir hikayemiz var mı? Burada tabii ki şirketler kendi iş dinamiklerinde genel finansallarla birlikte ayrışabiliyor. Ama eğer biz salt BIST yüz endeksine bakacaksak, örnek veriyorum bugün matematiksel illüzyon dediğimiz işte endekste ağırlığı yüksek şirketlerin bir tık iyi performansla endeksin pozitif tarafta yer alabileceği bir süreç. Bunu da bugün zaten çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ama hikayesel kısımda biz Mart'tan itibaren şu döngüyü yaşadık. Ne demiştik biz aslında yılın başında? İşte enflasyondaki düşüşe paralel bir şekilde Merkez Bankası faiz indirimlerine başlayacak. Ama biz bunların etkilerini, finansal taraftaki olumlu yansımalarını iki bin yirmi beşin ikinci yarısından itibaren görmeye başlayacağız vurgusunu yapmıştık yılın başında. Ama Mart'tan sonra dedik ki bu etki Merkez Bankası'nın aksiyon alanını değiştirdi. Bu yüzden de etkiler gecikmeli olacak. Bu da iki bin yirmi beşin son bölümüne kaydık. Ama zaman ilerledikçe denklemde hikayesel anlamda bu denli devam ettiğinde artık topyekün anlamda işte iki bin yirmi altıya sarktı, e, finansalların çok daha iyi noktaya çıkabilmesi gibi senaryolar oluştu. Dolayısıyla buradaki e, Merkez Bankası'nın enflasyondaki düşüşe uyumlu bir şekilde faiz aksiyonuna devam ediyor olması Sevindirici tabelada ama bunun sürekliliği ya da bunun arzu edilen e, kadar iştahlı olamayacağı, sınırlı kalabileceği gibi senaryoların oluştuğu son dönemde de e, borsadaki hikaye marjının sınırlandığı bir ortam oluşuyor. Dolayısıyla kısa vadeli birazcık daha momentuma bağlı hareketler oluşturabiliyor. İşte bugüne baktığımız zaman dünkü finansallar ardından BİM'in iyi bir performans sergilemesi, endeks içerisinde ağırlığı en yüksek olması, endeksin de şu anda pozitif tarafta kalabilmesine olanak tanıyor. Hatta şu an ilk, ilk beşe baktığımda ilk beş endeks ağırlığı yüksek, ilk beş pozitif tarafta. Dolayısıyla endeks de burada e, iyi bir reaksiyon verebiliyor. Ama topyekün halde baktığımız zaman yani bankaya, holdinge, hizmetlere, sanayiye ve dolayısıyla bist yüz endeksinin şu an bulunduğu fiyat seviyelerine baktığımız zaman o arzu edilen istekli, iştahlı bölümlerde olmadığından kaynaklı ve bir tepki hareketinin olduğu bir süreçten kaynaklı biraz cansız kalabiliyor. Dolayısıyla yıl sonuna kadarki süreçte birazcık daha o dar bant içerisindeki e, yatay formda hareket marjı devam edecektir. Ne zaman çok daha iyi bir senaryo oluşur? Enflasyonda istenilen düşüşler ya da buna ilişkin e, beklentiler daha canlanır. E, Merkez Bankası'na ilişkin düşünceler daha güçlenir ve finansalların etkisini çok daha fazla görüp ve Avrupa'nın e, P M I rakamlarındaki iyileşme sonrasında Türkiye'nin de buradaki pasta payını artırabileceği, yani ihracat tarafını şekillendirebileceği bir bölüm olur. Daha olumlu bir hava akışı izlenir. O zaman tabii ki biz bunu fiyatlara yansıtabiliriz. Ama şu an için birazcık daha e, dar bantta hareket marjını oluşturan e, endeks ve sektörlerin olduğunu söylemekte fayda görüyorum.
Şimdi sen aslında biraz değindin ama e, tabii dün açıklanan bilançolar üzerinden gittin. Genel bir de senden üçüncü çeyrek bilanço sezonu değerlendirmesi alalım. Özellikle bazı şirketler çünkü e, hani yıldızlaştı demeyelim ama çok öne çıktı bilançolarla. Ne dersin? Nasıl geçirdik e, bu sezonu sence?
Tabii burada şu da var. Bilanço öncesinde bilançoya ilişkin beklentilerin yansımasıyla birlikte bilanço sonrası realizasyon süreçleri var. Yani her iyi finansal açıklayan şirket ertesi günün Borsa İstanbul fiyatlamasında o bölümde iyi performanslar sergileyemeyebildi. Burada sektör ve şirket ayrışmaları da e, çok net bir şekilde e, gündemimizi meşgul etti. Yani burada örnek veriyorum, holdinglerde elli dört tane, gayrimenkulde kırk sekiz tane, yani totalde holding ve gayrimenkulde yani yüzün üzerinde şirket var. Baktığımız zaman işte e, piyasa değeri net aktif değer birin altında iskonto olarak gözüken çok da fazla şirketler var.
E, hazır tarım dışı yayın yapamıyoruz. En azından bunlarla alakalı yayın yapmak için hazırlık yapmıştım. E, bunlara baktığımız zaman da belli akışta o ayrışmalar var. Bankada keza öyle, perakende keza öyle, ulaştırma, sanayi derken belli şirketler belli ayrışmalar üzerinde e, yine iyimser beklentiyi verebilme durumunu oluşturdu. Ama tabii e, bir yandan da geçmişteki olumsuz etkilerinin e, giderek azalmaya başladığı finansallarda gördük. Yani kötü gelmesine karşın geçmişe kıyasla daha iyiye dönebilme, yani geleceğe yönelik umut verebilme. Aslında bu çeyrekte şunu okumak gerekiyor. Eğer önümüzdeki süreç makro konjonktür e, çıpasında iyimser bir görüntüye dönüşebilirse şirketler artık bundan sonraki süreçte bunu e, olumluya çevirebilecek kabiliyete sahip olabilir mantığı oluşuyor baktığım zaman. Tabii ki hani e, beş yüzün üzerinde şirket var. Ben hepsini inceleyemedim ama en azından baktıklarımda negatif olarak gördüklerimde de belli o iyimserliği alabildiğin şeyi mesleki anlamda görebiliyoruz. Bu açıdan da biz iki bin yirmi altı yılı dinamiklerinde enflasyonun aşağı yönlü gelmesi, dolayısıyla enflasyonist etkisinin finansallar üzerinde daha da azalabileceği bir döngüde e, şirketler dış ortamdaki trendlere adapte olabilirse burayı olumlu bir kabiliyete dönüştürebilecek hamleyi oluşturabilir. Bu açıdan da e, belirli olumsuz sonuçların olduğu bu çeyreklik finansallara biz de bu açıdan uzun vadeli bakılması e, gereken taraftayım. Tabii ki fiyat anlamındaki performanslarıyla hani ciddi anlamda fiyatlama davranışı değiştirmiş, yani holdinglerin içerisinde inanılmaz hareketler var mesela. Burada şirketler arasında değişimlerin de olabileceği, iskontolu olanların gerçekten karşılığında temel hikayesi olduğu zaman da bunun karşılık bulabileceği yeni döneme de girmiş bulunmakta olduğunu söylemekte fayda var. Ama tabii yine hala e, mevcut makro konjonktür hisse senedi piyasasına biraz daha mesafeli kalmamıza olanak tanıyor kısa vadeli. Biraz orta uzun vadeye baktığımız zaman yavaş yavaş portföyler içerisinde ağırlıklandırmaların artabileceği, tabii ki doğru sektör ve şirket tercih edilmesi koşuluyla ön plana çıkabilecek bir dönemde olduğumuzu söyleyebilirim.
Evet. Peki şimdi tabii geçtiğimiz haftada enflasyon haftasıydı. Hafta başında enflasyon rakamını aldık. Ardından enflasyon raporu Cuma günü geldi. Ee, şimdi Kasım-Aralık beklentileri de aylık enflasyonun yüzde bir buçuk gelmesi yönünde genel olarak. Senin beklentini alalım öncelikle ve faiz beklentileri nasıl e, sizin cephede?
Şimdi öncelikle hani yıl sonuna ilişkin yüz baz puanlık indirimi kurum olarak şaşırtıcı bulmuyoruz. Yani sürpriz olarak bulmuyoruz. Ama tabii burada enflasyonun aylık bir buçuk bandında gelebileceğine yönelik tereddütlerim olduğunu söylemekte fayda görüyorum. Yani evet, Aralık'taki enflasyon bunu karşılayabilecek cinsten, daha da belki altına düşebilir ama Kasım enflasyonun ben şimdi son beş yıl ön-, son beş yıllık Kasım dönemi enflasyon rakamlarına baktığımız zaman işte geçen sene iki virgül yirmi dörttü, son beş yılda da ikinin altına görmüyoruz. iki bin yirminin öncesinde biz bu rakamları görüyor ve umut bağlıyoruz. Şimdi bu döngü içerisine baktığımız zaman hani tabii ki umuyorum ki biz, ben yanılırım, ikinin altına düşer, bir buçukların da altına düşebilir ama biraz orada e, tereddütlerim olduğunu söylemekte fayda görüyorum. Yani yüzde ikinin üstüne katılaşmış bir enflasyonun ara bölgeler içerisinde düşebilme ihtimalleri var ama o, o düşebilme ihtimali Aralık'ta ihtimal kuvvetli, Kasım için biraz e, ben soru işareti olduğunu söylemekte fayda görüyorum. E, tabii ki bir öncekinde e, beklenti altında kalması sevindirici bir gelişme, TÜİK'in açıkladığı rakam, ama bu e, rakam iyimser gelebilir mi? Orada birazcık daha en azından önümüzü görmemiz gerektiğini söylemekte fayda görüyorum.
Evet. Ee, peki şimdi e, şunu da merak ediyorum. E, Avrupa cephesinde de e, Avrupa Euro bölgesinde yatırımcı moralini ölçen Sentix endeksi Ekim ayındaki e, mevcut değerlendirmesinde eksi on altı seviyesinden Kasım ayında eksi on yedi buçuk seviyesine gerilediğini gösteriyor yatırımcı moralinin. Ve önümüzdeki altı aya ilişkin beklentilerde de Ekim ayındaki beş nokta sekiz seviyesinden Kasım ayında üç nokta üçe gerilediğini görüyoruz. Şimdi bu da demek oluyor ki bir noktada e, iki bin yirmi altıda da pek olumlu bir tablo beklemiyor bizi Avrupa tarafında ve de ekonominin durgunluktan çıkamayacağına yönelik endişelerin arttığını görüyoruz. E, bu da tabii Euro dolar paritesinin e, yönüne ilişkin bir on beş seviyelerinin ağırlık kazanacağını ifade ediyor gibi duruyor. Sen ne dersin? Tabii bu tablo bizi de etkileyecek bir tablo malum ihracat nedeniyle.
Tabii A B D hükümet kapanması sonrasında çok fazla veri olmadığı için her veriye, önem derecesi çok fazla olmayan veriye bile artık çok daha fazla dikkat etmeye çalışıyoruz. Amerika verisi yoksa Euro bölgesi detaylarına da çok fazla bakmaya çalışıyoruz. Şimdi tabii Euro bölgesi tarafında şunu vurgulamakta fayda var. Bildiğin gibi Avrupa Merkez Bankası büyümeyi önceliklendiren, zaten enflasyonda o arzu edilen ya da e, düşüş patikasının devamlılığı tarafında çok soru işareti olmayan bir bölgede büyümeyi önceliklendirerek para politikasına buna uyarlı bir şekilde etkisini hissettirdi. Yani yüzde iki enflasyon, yüzde iki on beş işte refinansman faiz oranı, yüzde iki mevduat faiz oranı gibi denkleme buraya kadar getirdi.
iki bin yirmi altı yılı dinamiklerine baktığımız zaman aslında son gelen, e, P M I rakamlarında belli iyimserlikler var. Yani hizmet sektörü zaten iyi tavrını sürdürüyor ama imalat sektöründe Euro bölgesinin elli eşik bölgesinde olması, Almanya'nın işte kırk dokuz nokta sekizle o eşik bölgeye gel ciddi anlamda yaklaşması ki biliyorsun kırk üçlerden, otuz beşlerden, otuz sekizlerden pardon, e, dönüş yapan bir bölümdü. Tabii ki topyekün Avrupa bölgesinde henüz tam anlamıyla bir yukarı yönlü harekette nefes aldığımız bir bölgede değiliz. Rakamlar da bunu gösteriyor. Ama bu, e, eğer gerçekten bu sene, e, bu işin bir dibi ise iki bin yirmi altıya daha iyimser bir bakış açısı oluşturulabilir. Ama Avrupa Merkez Bankası burada daha ne yapabilir? Yani tarihsel olarak zaten olması gereken bölgelerde teorik açıdan. Eğer gerçekten enflasyonda bir problem yaşamayacaksa o zaman faiz indirimi bir tık daha devam edebilir ama yani bu bir iki hani bunu daha fazla sürdüremez. Bu açıdan da Avrupa'nın içinde bulunmuş olduğu makro konjonktür, e, ne kadar onu iyi yansıtabilecek, buna bakmak lazım. iki bin yirmi altı tahminlerine baktığımız zaman da senin de söylediğin gibi yani çok ekstrem beklentiler içerisinde değiliz. Bu açıdan da birazcık daha, e, önümüzü görmemiz gereken bir süreçteyiz. iki bin yirmi altının ilk çeyreği birazcık daha süreci daha objektif yorumlayabilmek açısından da önemli olacaktır. Ama şu anki konjonktürde baktığımız zaman birazcık daha kendi yağında kavrulan, yine bu bölümdeki, e, görünümünü paralel bir şekilde ilerleyebilecek bir senaryo var. Çok iyimser, e, o yüzden değiliz.
Evet. Peki nedir iyimser değilim derken biraz beklentilerini de alalım. Dolar endeksi e, ve euro dolar paritesinde nedir beklentin?
Orada aslında seninle yapmış olduğumuz yayınlarda, e, söylediğim senaryonun dışında değiliz. Hala aynı senaryodayız. E, dolar endeksinin yüz seviyesine ulaştığı zamanda da ben, e, orada makro temellere baktığımız zaman yüzün üzerinde çok ekstrem bir reaksiyon verebileceğini düşünen tarafta değildim. doksan beş yüz arasındaki bant hareketinin kısa orta vadeli dönemde hala gündemimizi meşgul ettiğini düşünen taraftaydım. Evet, burada e, yüz seviyesini biraz yaklaş, üzerine de hafiften attık ama devamlılığı sağlanamadı. Bu açıdan da ben do-, e, yüz seviyesinin üzerinde çok ekstrem reaksiyon beklemiyorum. Ama iki bin yirmi altıda tabii ki dolar endeksinin daha da yukarı yönlü bir çıkış kaydedeceğini düşünüyorum. En azından, e, kısa vadeli olarak doksan yedi elli ile, e, yüz nokta elli arasında o bantın bir miktar daha devam edeceğini düşünen taraftayım. Dolayısıyla euro dolar paritesinde de bir on beş bir yirmi bandı hala aktif.
E, daha fazla düşüşler için dolar endeksinin yüzün üzerinde reaksiyon vermesine gerek var. Ha, iki bin yirmi altı yılında bu olur mu? Olabilme ihtimali var. Çünkü tarihsel olarak baktığımız zaman Trump'ın ilk başkanlık dönemi, pandemi dönemi ve Trump'ın ikinci başkanlık döneminde dolar endeksinin yüzde onla yüzde on beş arasındaki o tarihsel düşüşler her seferinde uzun vadeli göstergelerle desteklendi. Yani yaklaşık on bir yıldır. Bu açıdan da ben doksan beşin üzerinde dolar endeksinin uzun vadeli yükseliş trendine devam edebilme senaryosunu önemsiyorum. Ama bu tabii ki uzun vadeli bir bakış açısı.
Evet. Peki bir de altın sorayım sana çünkü malum onu sormadan olmuyor artık e, bizim konuşmalarda. E, yön bir geriye gidiyor derken yine güvenli liman algısı, yine altın yükselişe geçiyor. Ne dersin e, altına ilişkin olarak?
Ben altın tarafında biraz tarihsel gelişmelerin çok iyi bir şekilde irdelenmesi gerektiğini, fiyatlama davranışına bakış açısının bu anlamda, e, dikkate alınması gereken taraftayım. Şimdi, e, yılın son çeyreği genellikle ons altının bir dip yaptığı çeyrek olarak adlandırılır. Bunu iki bin on üç yılının işte, e, yıl sonundan itibaren de görebildik. iki bin on üç yılından bugüne kadar inanılmaz makro perspektifler değişti, parasal sıkılaştırma sona erdi, genişleme yapıldı, faiz arttı, savaş çıktı derken hep biz bu istatistik döngüyü gördük. Evet, bu sene altın çok keskin bir şekilde yükseldi ve sürekli yükseldikçe de bir, e, psikolojik olarak düzeltme eğilimi düşünceleri arttı ama gelişmeler altının dinamik kalmasına, güvenli liman olmasına olanak tanıdı. İşte son özellikle işte dört bin beş yüzlere yaklaştığında ben birazcık daha o on yedi Ekim civarlarıydı yanlış hatırlamıyorsam, o bölümlerin bir doyurucu nokta olduğunu düşünen taraftaydım ve akabinde çok önemli bir geri çekilmeler kaydetti ve bu geri çekilmeler ardından ben şunu vurgulamıştım. Seninle yaptığımız yayında da bunu söylemiştim. Yani altının yeni yukarı yönlü hareketleri için biraz dinlenmesine ihtiyaç var. Bu dinlenme bölümü de üç bin sekiz yüz altmış ile dört bin yüz yetmiş arasında, dört bini de bir kontrol noktası olarak konuşabiliriz şeklinde. Nitekim altın üç bin sekiz yüz altmışa çok yaklaştı ama bu bölgenin üzerinde kalmayı başardı ve bu kabiliyeti, o dinlenme bölümünü, e, sürdürüyor. Nitekim baktığım zaman şu anda da kabaca zaten dört bin yüz otuzlarda, yani bandın üst bölgesine yaklaştı. Şimdi tabii üç bin sekiz yüz elli üç bin dokuz yüz bölgesinde yaptığı seviye, yani dip gerçekten bir dip mi? Öncelikle bunun cevabını bulmamız gerekiyor. Bunun cevabını bulabilmem için de benim dört bin yüz yetmişin üzerinde en azından günlük kapanışlar oluşturması gerekiyor. O zaman artık yükseliş başladı diyebilmem için. Aksi takdirde hala bu bandı konuşabiliriz. Ama artık bir daha üç bin sekiz yüz altmışa doğru geri çekilebilir mi? Eğer bir bant hareketi oluşsa da şüphelerim var. Çünkü altın zaman geçtikçe F E D özelinde de indirim düşüncesi gündemi e, hala etkinken, ilaveten iki bin yirmi altı portföy tarafında da hala altın bu düşüşünü, cazibesini korurken, hala riskler ve belirsizlikler belli oranda varken altın dinamik kalmaya devam edecektir. Bu açıdan da bu geri çekilmeleri ben olumlu okuyorum. Ama kısa vadeli işlemciler ya da yatırımcı bakış açısında dört bin yüz yetmişe biraz bakmak gerektiğini söyleyebilirim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Kudret Ayyıldır, G C M Yatırım Araştırma Müdürü. Sana da şimdiden kolaylıklar dileyelim. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Efendim kısa bir araya gidiyoruz. Reklam arası, birazdan buradayız.